Herkese merhaba. Yaklaşık 2 aydır video atmadım. Biraz işlerin yoğunluğu, biraz kafa dağınıklığı, biraz odaklanacak yeni konu bulamam kaynaklı video atamadım sizlere. Bu nedenle biraz özür dilerim. Ama bundan sonrasında geri dönüyoruz yavaş yavaş. Son günlerin moda konusu var biliyorsunuz. Bir markayla alakalı ısı pompalı denmiş, ısı pompasız gelmiş vesaire. Ben bununla ilgili daha evvel 3 videoluk bir ısı pompası nedir, ne değildir, hangi marka ne şekilde bir yaklaşım benimsemiş, kendi kullandığım araçlar üzerinden bir şeyler anlatmıştım. İsterseniz şimdi onların üstünden mevcut durumu bir değerlendirelim. Çok da fazla da marka ismi zikretmek ya da ürün adı zikretmek de istemiyorum. İş biraz artık hukuki süreçlere dönmüş. Sadece kendi görüşümü bu konuya uzun süredir eğilmiş bir insan olarak, uzun süredir de yaklaşık 1,5-2 yıldır eğilmiş bir insan olarak kendi bugüne kadar edindiğim bilgilerden çıkardığım kısmını sizinle bir paylaşayım istiyorum. Öncelikli olarak ısı pompası konusunu biliyorsunuz. Yani yaklaşık 2 yıl evvel Tesla'nın Türkiye'ye gelmesi, TOGG'un satışının başlamasıyla beraber gündeme gelen bir konuydu. O döneme kadar çoğumuzun zaten elektrikli araçlarla alakalı da çok fazla bilgisi yoktu. Bazı yayınlar yapıldı. Isı pompasının önemi çok vurgulandı belli bir dönem. Hatta TOGG'a ısı pompası olmadığı için bayağı yüklenildi. Bence haksız bir yüklenmeydi ve bu yüklenenler ben de dahil olduğum gruplarda bu markanın bayağı bayağı üstüne gittim. Yani endüstri standardı olduğunu düşündüğüm ama sonrasında aslında olmadığını gördüğüm bir konuyla alakalı nasıl yapmazlar diye bayağı veryansın etmiştik biz de o dönemde. Hatta Renault Megane'la alakalı da ısı pompasız olduğu için alınmaz gibisinden kesin yorumlar yapılmıştı. Sonrasında zaman ilerledi tabii. Ne oldu? Ben bir tane TOGG elimizde vardı. İkincisini de aldık. Kendimde bir Ioniq 5 vardı. İki aracın, Ioniq 5 ve TOGG'un kış şartlarındaki tüketimlerini değerlendirdiğim zaman ya ısı pompasının bu kadar büyük fark etmediğini görüp biraz daha derinlemesine konuyu araştırmaya başladım. Zaten mühendis kökenliyim, termodinamik bilgim vesairem zaten var. Konuyu biraz daha incelediğimde aslında sistemin öyle muazzam ultra verimler sağlayan bir sistem olmadığını o 3 videoluk seride size anlatmıştım. Size sunacağım maksimum verimlilik çok ekstrem şartlarda %10-15 civarında belki tüketim anlamında bir dönüş sağlayacak ama size daha fazla, daha büyük batarya sunan bir araç eğer konunuz menzilse kesinlikle çok fazla etkilenmeyecek. Ha, konu menzil değil tüketimse zaten orada yine aynı video serisinde bahsettiğim konularda olduğu gibi Tüketimin kendisini önemseyen bir kişinin SUV tasarımlı bir araç alması biraz sıkıntılı. Hatalı bir tercih. Yani sizin için elektrikli araçta birinci kriter, birinci alım sebebi aracın tüketimi ise kesinlikle gidin sedan ya da küçük B sınıfı hatchback, Corsa gibi bir araba alın. BYD Dolphin gibi bir araba alın. Daha ufak arabalarında aracınız hafif olsun, rüzgar sürtünme direnci az olsun, aracınız az yaksın. Eğer amacınız gerçek anlamda 100 kilometrede tükettiği kilowatt saat değeri ise. Derdiniz menzilse menzilin bir tane çözümü var. Benim yaklaşık 2 yıllık tecrübeme dayanaraktan söyleyebildiğim şey, menzilin çözümü ısı pompası vesaire değil, büyük batarya. Büyük batarya olan araba daha uzağa gider. Büyük bataryası olan arabayı sağ ayağına hakim olarak kullanan sürücü çok çok daha uzağa gider. Konunun özeti bu. Şimdi gelelim piyasada konuşulan mevzuya. Bu marka ile ilgili açıklamalar yapılıyor. Marka bir taraftan açıklama yapıyor. Diğer taraftan içerik üreticisi arkadaşlar bir açıklamalar yapıyorlar vesaire. Şimdi ben sözü geçen markanın kullandım dediği ürününün internet sitesinden incelemesini yapıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gördüğüm şey şu. Ürün yüksek gerilimli ısıtıcı diye geçiyor. Bataryadan çektiği güçle ürettiği ısıyı kabin ısıtmasında, soğutmasında kullanılan ve batarya ısıtma soğutmasında kullanılan soğutma sıvısı coolant'a aktarıyor. Benim gördüğüm kısmı bu. Bu bir ısı pompası mıdır? Teknik anlamda ısı pompası değildir bu sistem. Neden ısı pompası değildir? Isı pompasında çünkü ısıyı üretmek için enerji vermenize gerek yok. O video serisinde anlattığım konu çok netti aslında. Doğada ya da bataryada, motorda, aracın herhangi bir yerinde olan, var olan bir ısıyı bir taşıyıcı soğutma akışkanına aktarıp o akışkanı gaz fazına geçirip aracın kompresörüne gönderiyorduk. O kompresörde sıkıştırdığımız gaz sıcaklığı da artırılarak ısıtma yapmak istediğimiz yere yönlendiriliyordu. Ve bu sayede biz istediğimiz yeri ısıtıp istediğimiz yerden de ısıyı çekerek buraları soğutuyorduk. Şimdi ısı vererek, daha doğrusu elektrik enerjisi vererek bir rezistif ısıtma yaparak ısıtma yaptığımız bir sistemde evet ısıtma yapabiliriz, ısı üretebiliriz ama bir yeri soğutmak için bu tarz bir sistem kullanmanın bir mantığı yok. Bu sistem soğutma yapıyor mudur? Bataryadaki ısıyı alıp kabinin ısıtması için bu yüksek voltajlı ısıtıcıya aktarıyor mudur? Aktarıyor olabilir. Aktarmıyordur diyemem. Çünkü sistemin detayına hakim değiliz.
Ama bunu aktarması durumunda dahi bataryadan çekeceğiniz ısıyla kabini ne kadar ısıtabilirsiniz? Ya da kabinden çekeceğiniz ısıyla bataryayı ne kadar ısıtabilirsiniz? Bunlar çok minimal değerler. Bunları daha evvel anlatmıştım sizlere. Zaten incelediğimizde yüksek voltajlı ısıtıcı denen sistemin kendi teknik data sheet'ine baktığımızda da sistemin veriminin %95'ten daha fazla olduğu söyleniyor. Yani klasik elektrikli rezistif bir ısıtıcıdan bahsediyoruz. Bu bataryayı ısıtmaya kullanılıyordur. Tek bir sistemdir ya da benim kendi aracımdaki gibi ısı pompasını entegredir. Isı pompasıyla yetersiz kaldığı yerde kabinin ısıtmasına, yetersiz kaldığı yerde batarya ısıtması için benim Ioniq 5'imde ayrı bir tane daha PTC vardı. Bu belki birleşik bir sistemdir. Bilemiyorum, o kadar detayına girmek de istemiyorum. Firmadan bir açıklama gelirse, asıl sistemi üreten firmadan belki onları da öğrenebiliriz. Ama şöyle de bir durum var. Ne yaparsanız yapın bu tarz bir sistemde %95'in biraz üstü, hadi %95 kabul edelim verimlilikte daha fazla enerji üretme şansınız yok. Yani 1 kW enerji harcadığınızda 950 watt enerjiyi coolant'a, soğutma sıvısına aktarıyorsunuz. O coolant'la da kabini ya da bataryayı ısıtıyorsunuz. Isı pompasındaki mantığımız neydi? Az önce de yine anlattım. Refrigerant dediğimiz soğutma akışkanını, soğutucu akışkanı gaz fazına geçirip onu sıkıştırarak bir birim enerji vererek 3 birim, belki 4 birim iş elde ediyorduk. Çünkü burada bizim harcadığımız enerji bir şeyi ısıtmak için kullanılan rezistif bir enerji değil de sadece gazı sıkıştırmak için kullanıyorduk. Sıkıştırılan gazın sıcaklığı arttığı için ve zaten asıl ısıl yükü en başta dışarıdan çekip ya da diğer ortamdan çekip sıvı fazdan buhar fazına geçtiği için işin büyük kısmı doğal yollarla ısının sıcak ortamdan soğuk ortama transferi yöntemiyle kendiliğinden gerçekleşiyordu. Burada bir enerji harcamamız olmuyordu. Zaten ısı pompasını öne geçiren kısım burasıydı. Bu şekilde bir sistemi tutup dışarıdan elektrik enerjisi vererekten sistemi ısıttığımız bir sistemle kıyasladığımızda belki diğer anlatılan PTC ısıtıcılara göre bir miktar daha yüksek verimli çıkabilir. Buna da itirazım yok. Ama bir ısı pompası verimliliğinde olması maalesef mümkün görünmüyor. Gelelim firmanın yaptığı açıklamalara. Orası benim kafamı çok kurcaladı. 8 maddelik bir açıklama yapmışlar. Şimdi yoldayım. Yoldayken hepsine tek tek bakma şansım yok. Sadece aklıma takılan kısımlarını şöyle anlatmak istiyorum.
İlk dedikleri şey şu: hava ne kadar soğuk olursa olsun ön ısıtma gerekmeden bizim araçlarımızda AC ya da DC şarj başlatılabilir. Arkadaşlar bizim araçlarımızda da her zaman AC ya da DC şarjı hava sıcaklığı ne olursa olsun başlatabiliyoruz. Ben Ioniq 5 sahibiyim. Benim aracım ısı pompalı. Isı pompalı araçların aksine demişler. Isı pompalı araçlarda ben ısıtma yapmasam da şarjı başlatabiliyordum. Isıtma yaparsam daha yüksek hızda şarjı başlatabiliyorum. Sadece farklılığı burası. Ne demişler? Ne kadar soğuk hava olursa olsun motorun ya da bataryanın ısıtmasına gerek kalmadan aracı hareket ettirebiliyoruz demişler. Biz de aynısını yapıyoruz. Yani elektrikli aracın mantığı zaten bu. Normal içten yanmalı araçlar gibi motoru bataryası ısınsın diye bekleyecek bir durumumuz yok. Zaten batarya dediğiniz şeyin şarj alacak sıcaklığa gelmesi bir ekstra ısıtıcıyla 35-40 dakika süren bir süreç. Böyle bir şart yok, böyle bir durum yok zaten. Bunun dışında işte bu sistemin Tesla'nın sisteminden çok üstün olduğundan falan bahsedilmiş. Bilemem. Firmanın kendi beyanıdır ama benim yaptığım teknik analizine baktığımda, konunun enerji denklemlerine baktığımda, yani bir tarafta %95 verimlilikle çalışan bir sistem, diğer tarafta doğal yöntemle ısı transferini kullanıp bunun için sadece aracılık etmek için enerji harcayan bir sistem ve burada COP katsayısı 3'lere, 4'lere, bazen 5'lere kadar varabiliyor. Yani PTC ısıtıcı ile 5 kW harcayarak yapacağınız işi 1 kW'da yapabilme imkanı sunuyor size ısı pompalı bir sistem. Mantıken bunun çok mümkünatı yok. Sonrasında Tesla'nın ısı pompasının -10 dereceden sonra çalışmadığıyla alakalı bir şey söylemişler ki ben oradan sonrasını açıkçası videonu çok fazla izlemedim. Gerçeklikten kopmaya başlamış konular olarak değerlendirdim. -10'dan sonra Tesla'nın ısı pompası çalışmıyorsa Tesla araçları -10 dereceden sonra şarj olmuyor mu? Tesla araçları -10 dereceden sonra kabinini ısıtmıyor mu? Tesla araçları -10 dereceden sonra yola çıkamıyor mu? Bilmiyorum. Yani çok makul gelmedi. Benim bu konuyla alakalı yapabileceğim yorumlar bu kadar. Bundan ötesi çünkü firmayla bir hukuki sürtüşmeye gidebilir. Benim asıl kızdığım konu şu. 1,5 yıl evvel ben de dahil çoğu kişinin ısı pompası gerçekten çok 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 önemli bir şeydir diye yönlendirilmesi durumu var. Ve bundan dolayı TOGG almayan, Megane almayan çok fazla insan var. Bu insanların bir kısmı reklamlarda ısı pompası var yazıldı diye bu araçtan da aldı. Eğer ısı pompası var diye aldılarsa gerçekten sıkıntılı bir durum. Benim gördüğüm bu. Ama aracın tipini beğenmişlerdir. Aracın işlevselliğini beğenmişlerdir. Tabii ki alacaklar. En başta dedim zaten. Elektrikli bir araçta tüketim değerini çok düşünen bir insanın SUV alması saçmalık.
Bununla ilgili de basit bir hesap yapmıştım. Tekrardan size anlatayım isterseniz. 7 kW'lık bir PTC ya da yüksek voltajlı ısıtıcı ne derseniz olan bir araç düşünelim. Bu maksimum 7 kW çekiyor bataryadan. Saatlik tüketim 7 kWh. Hadi ortalamasını alalım. Çok ekstrem şartlar oldu diyelim. 5 kW tüketsin. Bu ekstrem şartlarda bizim ısı pompamızın da COP değeri düşecek. 2,5'a düştük farz edelim. Isı pompalı bir aracımızda 2 kW tüketsin. 100 kilometre ortalama hızla yolculuk ediyoruz. 100 kilometrede aracımızın tüketimi de 20 kW. Kendi çıplak tüketimi. 20 kW'ın üstüne 5 kW ekliyoruz. Isı pompası olmayan bir araç için artık PTC, HVH neyse. Ne yaptı? 25 kW tüketti. Muazzam bir ısı pompası olan aracımız da 22 kW tüketti. Buna bakmak lazım. Yani bu aradaki 3 kW için 1,5 sene tantana koparıldı. Şimdi deniyor ki ya gerçekte bu kadar önemli değil. Önemli değilse neden bu tantanayı kopardık? 1,5 sene. Bakın gerçekten bazı arabalar Türkiye'ye daha uygun fiyatlı gelecekken sırf bu yüzden belki de üst paketleri getirildi. Isı pompalı paketleri getirildi. Isı pompası bir endüstri standardı değil. Avrupa'daki araçlara bakın. Konfigüratörlerine girin her markanın. Araçların alt ve orta paketlerinde ısı pompasının opsiyonel olduğunu göreceksiniz. Almanya gibi bir ülkede bile. Ya bizim ülkemiz Türkiye. Tamam, Erzurum'da yaşıyorsundur. Tabii ki ısı pompasını istersin. Ama keşke Türkiye'de ısı pompası opsiyon olsa. İnsanlar da bunu 1000 euro artı işte neyse ÖTV'si, KDV'si ekleyip üstüne fiyat farkı olarak ödeyip tercih edebilse ya da tercih etmiyorsa da Antalya gibi bir şehirde yaşıyorsa da ya da İzmir gibi, İstanbul gibi çok kışın olmadığı yerlerde yaşıyorsa da ya da ben bununla idare ederim, benim büyük bataryaya ihtiyacım var ama araba bir tık ucuz olsun diyorsa da boşu boşuna ısı pompasının fiyat farkını keşke vermeselerdi. Ama maalesef ülkemizde her işin başında regülasyonlar düzgün yapılmadığı için, bazı konular insanlara düzgün aktarılmadığı için tabii ki hiçbirimiz bu konuyu bilerek anamızın karnından doğmadık. Tabii ki yönlendirildik. Tabii ki bu yayınları yapan arkadaşlar da konuya belki bu kadar hakim değillerdi. Onlar da bizlerle beraber öğrendi. Sonuçta çok yeni bir olgu bu. Böyle bir durum yaşandı. Ben bundan sonrası ile ilgili sadece şunu söylüyorum. Bir aracın satıp alınıp alınmaması için kesinlikle birinci kriteriniz ısı pompası olmasın. Kesinlikle birinci kriteriniz bataryanın kimyası olmasın. Bunlar kullanıcı olarak sizleri ilgilendiren şeyler değil. Bunlar işin PR kısmı. Bakın, Türkiye'de yatırım yapmış olan, yakında burada üretime başlayacak olan bir firmanın araçları Türkiye'de satılıyor. Bu markanın belli serilerinde, belli dönemdeki araçlarında sadece ısı pompası var ve yetersiz, kış döneminde ısınamadığını söyleyen arkadaşlarımız var. Peki bunu duyduk mu hiçbirimiz? Duymadık. Niye? İnsanlar ya herhalde elektrikli araç böyledir diyor. Yok böyle bir olgu. Ben kendi aracımda test ettim. PTC ısıtıcısı da var. Isı pompası da var. 5 derecelik bir hava sıcaklığında aracın klimasını maksimum sıcaklık olan 27 dereceye getirdim. Açtığımda tam 10 dakikada aracım 24 dereceye geldi. Aynı gün Ankara'da bulunan bir arkadaşımız yine araç içi sıcaklığını 5 derece ölçtü. Aracı TOGG. TOGG'u da açtı. O arabada 10 dakikada 24 dereceye geldi. Birebir aynı sıcaklığa geldik. Aynı gün yine Ankara'da olan başka bir arkadaşımız bu bahsettiğim marka araçla 15 dakikanın sonunda 16-17 derece iç sıcaklıkları zor gördü. Ne var şimdi? Arabanın ısı pompası var. Tamam, arabanın ısı pompası var. İş görmedikten sonra çok da bir anlamı yok. Ben kış günü üşüyeceksem ya da çok aşırı uzun süre eğer bekleyeceksem arabanın ısınması için, arabanın arka kısmı ısınmayacaksa, sadece öndeki yolcular konforlu yolculuk yapacaksa bir yerden sonra o arabada bir PTC'de oluversin. Ben onun fazladan 1 kW 2 kW tüketimine de katlanayım. Ama bir şeyler değişecek. Bir musibet bin nasihat derler. Bu aracı almış olan arkadaşlar ısı pompası var denip şimdi olmuyor denen aracı kullanan araçlar bir kış geçti araçlar. Hiç kimse en azından ısınmasıyla ilgili bir sorun yaşamadı. Hiç kimse bataryasının şarjıyla alakalı bir sorun yaşamadı. Şimdi arabada ısı pompası varmış. Yok, ısı pompası değil de kalorifer bilmem nesiymiş. Bunlara çok takılmaya gerek yok bu saatten sonra. Binecekler, devam edecekler araçlarına. Ama firmanın da bu konuyla ilgili daha doyurucu açıklama yapması gerekiyor bence. Diğer taraftaki arkadaşlar da iddialarını ortaya koyuyorlar. Belki bu iş hukuken sonuçlanacak. Belki bir bilirkişi atanacak. Bilirkişinin verdiği karar sonrası belli şeyler çıkacak karşımıza. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bundan sonrasında yeni bir seri başlıyorum. Elektrikli araçlardaki regülasyonsuz sahalarla alakalı. Bu konuya başlangıcını yapmış olalım. Bundan sonrasında regülasyonsuz sahalardan kastettiğim konu şu: araçların tüketim değerlerinin hesapları, şarj istasyonlarının bize sattığı enerji miktarının hesabı, araçların menzilleriyle ilgili karma menzil, şehir içi menzili, şehir dışı menzili, her firmanın bunlardan bir tanesini kendine göre seçip işine geleni kullanması gibi birçok regüle edilmesi gereken saha var bence. Bunların hepsiyle ilgili bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Bundan sonrasında oradan devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.